Hellim hiç yemedim ama beğenmedim yani, güzel değil.
Yok, çok güzel.
Hellim peyniri.
Hellim, yok yok şu işte onu sevmedim.
Ha, beğendiği sevmemiş.
Beğendi, çok güzel olmuş kıvamı, her şey.
Ben...
Çok güzel kıvam, herkes tutturamıyor.
Bir tık tuzlu.
Zuhal Hanım bunlar zani böyle basit evdeki gibi. Ya süreyle yarışıyorsun.
Tabii.
Onun için çabuk yapman lazım. Yani evdeki
Tabağınızı,
Yok, ben beğendim efendim,
gibi rahat olsa.
E, tabii ki
beğendim.
Tabii öyle.
saati var onun, dakikası var. Dakikası bile önemli.
Evet.
Tabii ki.
Zuhal Hanım peynirler biraz fazla mı kızarmış? Değil mi?
Sanki.
Sanki değil mi?
Biraz.
Sanki biraz. Hellim çok kızartmaya gelmez, kurur.
Aynen.
Yani onu bir kızgın tavada, hemen kızgın tava iyice böyle tava ısınacak.
Kıyıp alacak.
Atıp
Bir alt üst çevirip hemen böyle mühürler gibi geri alacaksınız.
Fazla beklemeye gelmiyor, evet.
Hemen yiyeceksin ama.
Ve hemen beklediğince de kayış gibi olur o.
Anında. Olmuyor.
Hellimi çok kızartmışsın.
tabağınızı alabilir miyim?
Bir de ne hata, ince tutmuşsun tabii ki.
Evet.
Daha kalın dilimler olması lazım, daha uzun olması lazım.
Çabuk kızar. Evet, çabuk.
Hadi uzunluğu değil de eni, enini dar tutmuşsun.
Salata.
Bir de fazla kalınca ateşte biraz kurumuş.
Evet, aynı.
O böyle hemen çıs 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 suyunu salar, çok da kalırsa kurur böyle.
Bir anda. Aynen.
Kurumuş biraz yanmış.
Ona dikkat edecekti.
Kurumuş bir de.
Hemen ben çayları böyle doldurup şey kahvaltıda hemen şöyle bir alt üst hemen bitirmesi, bitmesi yani tüketmek gerekiyor.
Değil mi? Aynen, hemen tüketmek lazım. Tuzlu bir mamul kullanacaksan bir yemekte veyahut salatada ona tuz koymayacaksın ya da çok çok az koyacaksın. Ama beğendiğinin kıvamı, yemekler şahane.
Evet, ellerine sağlık gelinimin.
Afiyet olsun. Yoğurdu da alabilir miyim?
Masa çok büyük ya.
Yani evet, biraz yardımcı olacağız gelinlerinize. Herkes çok zor.
Yani.
Bir de bu tarafa geçmeleri yasak.
Aynen. Aynen. Aynen.
Sakın demeyin niye buradan yapmadın servisi. Normalde yasak, biz izin vermiyoruz. Bazen kayınvalide o da kızıyorlar. Niye buraya gelip de buradan yapmıyorsun servis? Yasak çünkü. Hadi şuradan geçsin istiyorum.
Yoğurdunuzu alabilir miyim?
Çünkü bu taraftaki kayınvalideler çok zorlanıyorlar. Ben de çok ulaşamıyorum. Bir sıkıntımız var. Masamız büyük. Allah'ımız şükürler olsun.
Masada gelin hanımın servis yapması, yani tabakları daha nazik, daha kibar koyabilirdi. Daha itinalı. Ben mesela servisime kendim yerimden kalkıp uzanıp uzanıp aldım oturdum. Oradan oraya tabaklar böyle iterek geldi önüme.
Salatamı da beğendiler ama hellimde hata yaptım gerçekten. Üzüldüm ona. Ee, ufak tefek şeylerde detaylara takıldılar aslında. Ben detaydan çok güçlü olacağımı düşünmüştüm. Süre biraz olunca.
Benim gelinde bir heyecan var. Bir heyecan.
Senin gelin de heyecanlı.
Dedim sen bu heyecanla hiçbir şey yapamazsın.
Aa!
Eğer kendini yenersen dedim. Tamam anne tamam. Çok yok yok.
Vallahi yirmi yıllık gelinler heyecan yapıyorlar. Eller ayakları dolaşıyor, olmuyor.
Çok heyecanlı. Çok aşırı heyecan.
İnşallah öyle olmaz.
yirmi yıllık yaparsa bir buçuk yıllık ne yapar? Ama bütün denedi dün akşam
Ya.
Şey dedim
yemeklerini.
Bravo.
ki
Ama şimdi heyecanlarına yenik düşmemeleri lazım.
he tabii.
Otokontrolü bırakmamaları lazım. Serin kanlı olacaklar. Planlı, programlı, düzenli. Önce bir dizecekler her şeylerini.
Ben seni dedim orada yöneteceğim, sen de yapacaksın, şaşırmayacaksın.
E, iyi yönetir. Evet bak iyi dediniz. Sizin yönet yöneticisiniz siz oraya.
Yöneteceğim.
Yönetici kadrosundan mutfakta. Siz yöneteceksiniz.
Kaynan olarak yöneteceksin, tadına bakacaksın.
Böyle böyle böyle. Tabii bakacaksınız tadına da.
He, uyaracaksın onu, hani yanlışı varsa, bir şey varsa.
Gelin hanım.
Geliyorum hemen.
Ne oldu?
Hadi hayatım.
Daha yeni gitti ya ana yemek.
Yeni mi gitti?
Hadi diyor ya, geç kaldı diyor.
Evet.
Olsun.
O da bana diyecek.
Zamanı gelecek.
Zamanı gelecek mi? Zamanınız gelecek mi Şehriz Hanım? Hepimizin zamanı gelecek.
Buyursun gelsin canım. Bir şey olmaz.
Kayınvalidenin böyle yarın sizi de göreceğim demek yarına bilenip de gelecek. Yani güzel olanlara da olmadı diyecek.
Sana da sıra geliyor. Ben de aynısını yapacağım. E yaparsan yap. Benim gelinim, benim gelinim pratikti. Benim gelinim çabuktu. Çabuk getirir yani her şeyi, yemeği yani iki dakikada götürür getirir. Ha bir, sen de dersen o başka yani.
Olmaz. Öyle tehditle de olmaz. Belki benim gelinim daha güzel yapacak. Ha belki yakacak, belki kavuşturamayacak. Ben övünemem. İnsanız biz yavrum. Kusurumuz da olur, suçumuz da olur.
Ben Gümüşhaneliyim, siz de göreceksiniz diyor ya, gününüzü göreceksiniz, gününüzü göreceksiniz. Güzel yapılmadığı zaman benim gelinime de vermesinler. Bu bir yarışma programı. Bu bir şey değil yani, birbirine rekabet programı değil.
Pirzolanın sosunu beğenmediler. Yani tat olarak eksik buldular. <laughs> Tadına bakmadığım için şu an e, sosa yorum yapamayacağım. Ama ben güveniyorum.
Pirzolanın pişmesi güzeldi fakat sosu iyi değildi. Tuzluydu. Tuzlu olduğu için zevk almadım yani yemekten.
Kuzu pirzola da çok sosluydu. Ben sevmem böyle. Sadece kızarmış severim böyle. İyice kızartacaksın öyle yağsız. Biraz koktu. Koku vardı. Bir de fazla sosu fazlaydı. Güzel pişmişti, onu beğendim.
Kuzun da sosunu hiç beğenmedim. Sanki yüzüne şey bulaştırmış. O ne? Güzel sosla, güzel kızart, güzel saplarına bir tane şey bağla. Parlak şeyler ne? Al, al elin, ye. E ya neydim ben hep yağ. Yüzüne de güzel bir sos sürmemiş. Hiç beğenmedim ama pişmesi güzel, pişmiş bak. Yalan konuşamam. Ama sunumu güzel değildi.
Gelin pastası gelecek. Heh.
Evet.
Şimdi bizim programımız ilk sezonda yapılmıştı ee, ve çok tartışmalara yol açmıştı. Ne düşünüyorsunuz gelin pastası ile ilgili?
Gelin pastasını
Biliyorsunuz herhalde bembeyaz oluyor ya bir.
Geçen bir vardı, beğenmedim. Ben uzaktan yani görüşüm beğenmemiştim.
Gelin pastasını ben de beğenmedim görüntü olarak ama
Çok kalındı. Çok kalındı.
Görüntü olarak izlediğinizde beğenmediniz. Bakalım tabii.
Kurumuş bir de.
evet tadı nasıl?
Şimdi dediler ki davet sofrasında bu tatlıdan saymayız.
Bakalım bu nasıl?
O pasta, pasta farklı bir şey falan diyorlar ama bilmiyorum sizin görüşleriniz ne yönde bununla ilgili.
valla
Bakacağız.
Bakacağız yediğimiz zaman lezzetine.
Daha doğrusu yemeğin arkasında böyle pasta türünü ben tercih etmiyorum ama tadı
sunumuna
Ha.
güzel olur.
Ha yemeğin arkasından siz de mi pasta tercih etmiyorsunuz? Çoğu kayınvalide böyle diyor.
Etmiyorum yani.
Tatlı olarak biz onu yemeğin arkasından yemeyiz diyor.
Yani o bir çay servisinde e, falan.
Hmm. Akşamüstü çayı diyorsunuz.
Akşamüstü çayı işte ne bileyim yani öyle
Hmm.
daha çok hitap ediyor.
düşünüyorum. Benim acizane düşüncem. Ama gelir, <laughs> beğenirsin.
Hmm.
O ayrı dava.
Yani çok güzel yapmıştır o ayrı. Hah.
Yani evet.
Gelin pastası da geldi.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Yemeyen var mıydı gelin pastası daha evvel?
Ben yemedim. Pasta her çeşidini yedim ama bunu yemedim. Zaten tatlı yemiyorum artık.
Tatlı yemiyorsunuz.
Yok.
Yemeyebilirsin de.
Ama burada mecbur tadına bakacağız.
Yok, güzel olursa ben yiyorum. Bak yedim yemekleri, güzeldi.
Güzel güzel.
Bugün gelin revanı, yap, revanı yapmış, getirmiş, ağzıma sürmedim.
Yemekleri güzeldi.
Yemiyorum, sevmiyorum. Anne ye, yemiyorum dedim yavrum. Tatlıyı sevmiyorum yani.
Ben de hiç sevmem tatlı.
He hiç. Eşki, acı, tuzlu benimki o.
Ama zor zor yerim tatlı.
<laughs> İşte.
Yemekten sonra hafif bir tatlıdır. Yenilir bir tatlı. Şerbetli tatlı sevmiyorsanız bizim evde çok sevilir bu.
Ay. Sinir bastı ya.
Sonra bir tane alışamadım başa.
Evet.
Sizin gene mi çatal maskeye girdi?
Gene.
Ay evet ya.
Bu haftanın maskesine yemek yedirenlerinde Filiz Hanım'ı seyredeceğiz.
Aynen.
Her hafta bir kayınvalidemiz öyle şaşırıyor. Normal normal. Yarın alışırsınız. Tabii şimdi bazen böyle beğendim beğendim deyip yiyip yiyip beş, ah dört, altı falan.
Evet, üç puan. Ama ben menüme güveniyorum. En az on puan bekliyorum. Kendime çok güveniyorum.
Woohoo!
Çünkü güçlü bir rakibim.
Sen onu alırsan biz daha yarışmayak, gidelim.
Her şeyi yediniz ama beğendiniz her şeyi.
Tadına baktık. Her şeyi bitirmedik canım.
Ama beğendiniz.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Tabii ki olanı da olmayanı da söyleyeceğiz.
Evet, tabii ki.
Tabii canım.
İster istemez hatalar da olacak ama tabii ki güzel yemeklere güzel puanlar, olmayan yemeklere de maalesef zayıf puanlar geliyor.
Tabii ki ister istemez çünkü zamanla yarışıyoruz.
Bazen de tersi de olabiliyor.
Evet. Çok gördüm.
Yani hiçbir şey olmuyor, herkes olmadı diyor, ben de dahil. Bir bakıyoruz sekiz, dokuz, inat onları diye bizde bir onlar var.
Evet. Sıkı takipçinizim.
Onluk değildi canım tabii ki, işte diyorum ya, servisi geç şey yaptı. Arkadaş söyledi, ekmek sepetinde alelade bir hani havlu kağıttan, peçeteden kesip konulmuş. E bunlar da biraz eksiler bence.
Ne yaptın ki sen on puan alıyorsun? İki saatte şeyden mutfaktan gelmedin, yemekleri getirmedin. Hiç, kimisi tuzlu, kimisi tuzsuz, kimisi bu, diri diri içinde yarmaları. Ben onda o da içinde bir şeyler vardı. Ben ele bildim ekmeği şeye yoğurmuş, koymuş, doğramış. Ekmek doğramış, yoğurdu da içine koymuş. Yoğurt ek, ekmek yoğurt şeydi sandım yani. Ha bir de on puan istiyor. Ben veremem on puan öyle. Hangimiz alacak ki on puanı? Allah yardım etsin yani.
Zahmetli bir yemeği yoktu yani. El mantısı mı yapmış, su böreği mi yapmış, tatlı mı, burma baklava mı yapmış? Ne yapmış? Ben de olsa ben de derim on verin, dokuz verin, sekiz verin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.